Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bence bugün sizlere Karar ve sonuncuyu çalışan x tanıtacağım. İlk önce size yorumlardan verdiğim linkten dosyayı indiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Tabi açmadan önce antivirüsünüzü kapıyorsunuz da Ben kapadığım için burada gözükmüyor. Parola soracaklar. Sizde parola 1. Ben şu an açmıyorum çünkü daha önce açtım. Dosyayı açıyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz ve X'e basıyorsunuz ve çalışıyor. Hatta size şuradan bir göstereyim. Şöyle madene girelim. Şöyle e mesela şurada çok uğraşmadığım için ben Steam oynayan biri de dedim. Bu arada Craftwise için de çalışıyor. Haberiniz olsun. Şöyle bir gösteriyorum. Şurada lav falan var. Pek işime yarar mı bilmiyorum. Şurada lavlar var. Kömür var mesela. Onun dışında şurada demirler var. Hani hilemiz böyle artık arkadaşlar. Deneyenler yorumlara sonuçları yazarsa sevinirim. Hepinize tekrardan görüşmek üzere bay bay